Kumbarayı açtığında ağzına kadar para doluydu. Hem kağıt hem de bozukluklarla.
Sigara yüzünden hem sağlığımın hem de maddi zararımı öğrenmek için bu kumbarayı yapmaya karar verdim.
Mehmet Tok adlı genç aslında sigara tiryakisiydi. Kendi anlatımına göre 2009'da anjiyo olmuş, bu tedavi sonrasında sigarayı bırakmış.
Her gün iki paket sigara içiyordum. Yani
O sigaraların parasını kendi hazırladığı kumbaralarda biriktirmeye karar verdi. İki kumbara 17 ayın içinde tıka basa parayla doldu. Kumbaraların ağzını açtı ve çıkan parayı masanın üzerine döktü. Biriktirdiği parayı tam 2 saatte sayabildi. Kağıtları ayrı, demir paraları ayrı istifledi. 17 aylık sigara tasarrufu 12 bin liraydı. O parayla da motosiklet satın aldı.